Geçen yıldan kalan Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı bu akşam alacağımıza inancım tamdır.
Galatasaray her maçı kazanmak için çıkacak. Bu kupayı da müzemize taşımak istiyoruz tabii.
Oğuz Sarvan'a bakıyoruz. Çalan düdük ve maça Galatasaray başlıyor. Her iki takıma da başarılar. Okan, Tarık, Hacı, sağ kanada Ergün'e, Hakan Şükür ortada. Ceza sahasına Tarık top sekti. Sol kanada Okan vurdu dışarıya. Oğuz Sarvan'a baktım. Out diyor Oğuz Sarvan. Okan görüntüye geliyor. Suat. Okan. Ceza sahasına Hakan kafa Rüştü. Son anda Rüştü. Hakan Şükür tecrübeli Rüştü. Daha önce topun dışarıdan çevrildiğini belirtti maçın hakemi. Fenerbahçeliler oyuna hemen başladılar. Boliç. Ergün. Hakan'ın önüne. Hakan gidiyor. Hakan gol pozisyonu. Hakan kaleye ve top ağlarda gol. Hakan Şükür attı. Hakan Şükür attı. Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır. Maçta yirminci dakika. Hakan Şükür topu ağlara gönderiyor. Müthiş sevinç Galatasaray'da. Dakika yirmi. Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır.
Gol Hakan Şükür değerli seyirciler. yirminci dakika. Hakan topu ağlara gönderiyor. İşte Rüştü görüntüde. Hakan karşı karşıya. Plase topun ağlara gidişi. Bu golle Galatasaray en büyük kupa mücadelesinde bir sıfır öne geçiyor. Gol Hakan Şükür. Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır. Bir kez daha izliyoruz. Bu golle Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. İşte Hakan, Plase ve topun ağlara gidişi. Hacı. Hacı. Hacı kaleye dışarıya. Hacı. Hacı kaleye direkten döndü. Direkten geri geliyor top. Hakan Şükür döndü. Açı çok dar. Hakan ortaya, kimse yok Galatasaray'dan. Hakan ortaya. Tugay geç kaldı. Çok tehlikeli geldi Galatasaray. Hök. Tugay kapıyor Galatasaray ata. Tugay. Hacı. Saffet karşısında Hacı. Hacı sıyrıldı. Hacı. Şimdi vurdu Rüştü, son anda uzandı. Fatih Terim görüntüde. Saffet. Offside bayrağı kalktı. Offside diyor Oğuz Sarvan. Hakan Şükür topu ağlara gönderiyor. Galatasaray iki sıfır önde. Değişik açılardan izliyoruz. Hakan'ın gol sonrası sevinci. Galatasaray iki, Fenerbahçe sıfır. Rıdvan Dilmen görüntüye geliyor. Tarık alıyor topu. Tayfun. Faule karar veriyor Oğuz Sarvan. Sarı kartını çıkartacak. Suat görüyor sarı kartı. Erol oyundan çıktı. Halil İbrahim oyuna girdi. Ceza sahasına. Tarık. Tarık'ın volesi dışarı gidiyor. Hacı serbest vuruş kullanacak. Sahaya gelen yabancı maddeler var. Hacı serbest vuruş kullanmaya gitmiyor. Tugay kullanacak serbest vuruşu.
Hacı. Ceza sahasına Hakan ve üç sıfır. Hakan Şükür gecenin yıldızı. Hakan Şükür gecenin yıldızı. üç sıfır. üç gol de Hakan'la geliyor. Hat-trick yapıyor Hakan Şükür. üç sıfır oldu. Galatasaray üç sıfır önde. Galatasaray üç, Fenerbahçe sıfır. İşte Faruk Süren, Galatasaray Kulübü Başkanı. Galatasaray üç, Fenerbahçe sıfır. Galatasaray taraftarları ayakta. Pozisyon ekrana geliyor. Ceza sahasına savunmadan sekiyor. Hakan Şükür, Galatasaray üç, Fenerbahçe sıfır. Değişik açılardan izliyoruz. En büyük kupada Cumhurbaşkanlığı Kupası mücadelesinde Galatasaray üç sıfır önde. Hakan Şükür, Hakan Şükür, Hakan Şükür. Fenerbahçe Başkanı Ali Şen görüntüye geliyor. Kale vuruşunu kullanacak Galatasaray Volkan'la. Fatih Terim ve Engin Kurt dördüncü hakem. Oğuz Sarvan'ın düdüğü, en büyük kupa Galatasaray'ın değerli seyirciler. Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı Galatasaray kazanıyor.
Neler söyleyeceksiniz hocam?
Vallahi mutluyuz tabii. Taraftarlarımızın böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Biz lider de olsak taraftarlarımızın ne istediğini biliyoruz demiştim ama maalesef o bir maçlarda da aşağı yukarı bayağı gol pozisyonları harcamanın verdiği mağlubiyetler yaşadık. Ama bugün çok daha farklı olabilirdi. Net bir şekilde e, lider bir takıma yakışır şekilde e, Galatasaray seyircilerine böyle bir galibiyet hediye etmek borcumuzdu zaten. Sanıyorum bu borcumuzu ödedik. Bir borcumuz daha var. Onu da Allah nasip ederse lig sonunda ödeyeceğiz.
Peki başarılar hocam.
Sevinçliyiz. Bu kupayı aldığımız için mutluyuz. Bizim için bu akşam biter bu olay. Mühim olan bizim için lig.
Peki ikinci kupa ne zaman? Yani ilk kupayı aldınız.
E, lig diyorum işte, her şeyimizi lige veriyoruz artık.
Peki başarılar dilerim.
Hiç beklenmeyen bir skor daha olabilirdi. Hak ettik, aldık. Onlar da centilmence oynadılar. Fenerbahçe'yi yenmek güzel bir şey. Zaten taraftarımız şampiyonluğu Fenerbahçe'yi yenmeden istemiyorlardı. Onlara hediye olsun.
Bu kadar manevi değeri yüksek bir kupayı güzel bir oyunla, üstün bir oyunla, net bir skorla kazanmanın mutluluğu var. Ben bütün futbolcularımızı tebrik ederim. Fenerbahçeli futbolcuları da tebrik ederim. İyi mücadele ettiler fakat biz çok daha iyiydik.
Galatasaray'ın bizi yenmesi, tebrik ediyorum Galatasaray takımını. Hakkı olan bir galibiyet aldı. Fakat Fenerbahçe taraftarının tekrar büyük olduğunu bugün anladım. Fenerbahçe taraftarına layık bir futbol ortaya oyun koyamadık. Onun için hem çok üzüldüm hem çok utandım. Biz Galatasaray'a ilk defa yenilmiyoruz ama böyle yenildiğimiz için çok ama çok üzgünüm. Başka hiçbir şey söylemiyorum.